Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala şefii tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Sadakallahul azim. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, ve-zahiru Allah, vel-batinu Allah. Çok aziz ve muhterem Müslümanlar, Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Muhammed Mustafa'sına salat ve selam olsun. Allahu Teala içerisinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'i Müslümanlar için mübarek, hayırlı, bereketli bir ay olarak bizlere ikram etmiş. Yine bu en büyük ibadetlerden biri olan oruç ibadetini bizlere emretmiş. Oruç ibadeti dediğimiz ibadet, zahirde aç kalmakla ve cinsi münasebetten uzak durmakla günün belirli saatlerinde yapılan bir ibadet olduğu gibi aslında geniş manasında oruç gözün aç kalmasıdır haramdan. Dilin aç kalmasıdır. Bütün azalarımızın bir niyetin içerisine girmesidir oruç. O yüzden bazı alimler cennette de oruç tutacağımızı söylerler. Neden onu söylerler? Çünkü orada günahlar olmayacak ya. Herhangi bir günaha tevessül, günaha meyletme olmayacağı için günah orucu tutacağız diyor yani. Onu demeye getiriyor. Dünyada da bu Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde sadece bu yemekle olan bir imtihan değil oruç ibadeti. Gözümüz her zamankinden daha çok haramdan uzak duracak. Dilimiz her zamankinden, yani o 11 ayın içerisindekinden daha dikkatli bir dil olacak. İncitmeme noktasında. Şimdi bazı insanların karakter olarak sert bir mizacı olabilir. Yani yapı itibariyle sert, çok çabuk öfkelenen, sinirlenen bir yapıya sahip olabilirler. Bunu da evin içerisine sirayet ettiriyor olabilirler. Eşlerine, çocuklarına, iş ahlakına vesaire. İşte Ramazan-ı Şerif'in içerisinde bu dil orucu tutması lazım. Yani akşama kadar oruç tutsak, hiçbir yemeği yemesek, hiçbir münasebette bulunmasak ama şu dille bir kalbi kırsak Allah muhafaza. Çok, çok sıkıntılı bir şey. Yani Allahu Teala kabul eder mi bilmiyorum. Belki kabul de etmez orucunu ama oruç tutacağım derken çok büyük bir sıkıntıya da girmiş olabilirsin. Kalp kırmak var ya, çok sıkıntılı bir iş. Allah'ın nazargahını kırıyorsun. Hele o kişi bir de Allah'ın yanında ehil bir insansa, kul olarak, takva olarak Allah'ın samimi bulduğu bir insansa. Bu samimiyet dediğimiz olay çok ilim bilmekle, çok bilim bilmekle, çok para ve mevki. Yani bu samimiyet kişinin Allah ile kendisi arasındaki ünsiyetidir. Onu da ancak Allah bilir. O yüzden hani dün dedim ya, her kişiyi Hızır bil, her geceyi de Kadir bil. Dolayısıyla hatta rivayet odur, Musa Aleyhisselam giderken bir çobanla karşılaştı. Çobanın gözlerini kapamış, açmış ellerini dua ediyor. Duada Allah'la olan muhabbetine bakın. Bilmediği için belki dua etmenin ilmini veyahut da Allah'ı çok iyi tanımadığı için mi diyelim. Neyse, Musa'nın yorumu, Hz. Musa'nın yorumu. Adam ellerini açmış. Ya Rabbi, işte dualarımı kabul eyle, benden razı ol. Vallahi sana en iyi kuzuyu keserim, en yağlı kuzudan keserim. Çok güzel tadı var, yersin. Ya Rabbi, ayaklarına masaj yaparım, efendime söyleyeyim, işte saçlarını tararım gibi beşeri, insani özelliklerle dua ediyor. Musa Aleyhisselam da bunu duyunca sinirleniyor ve adamı uyarıyor sert bir şekilde. Böyle dua mı olur? Sen Allah'a sıfat mı arz ediyorsun? Dolayısıyla pişman oluyor tabii çoban. Çoban pişman olunca Musa Aleyhisselam'ın öğrettiği şekilde dua ediyor. Ancak Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a vahiy olarak bildiriyor. Diyor ki ya Musa, sen ayırmaya mı geldin, birleştirmeye mi geldin bizi? Evet, o duanın nasıl edileceğini bilmiyordu ama samimiyette çoğu insandan ilerideydi benimle ünsiyetinde.
Zaten ben kullarımın kelimesine bakarak hareket edecek olsaydım yeryüzünde insan kalmazdı. Ama onun samimiyeti, onun bana ifade etmek istediklerini daha ben o beyninde tezahür onu kurgulamadan anlıyorum ya. Öyle ya, Rabbimiz bize şah damarından yakın. O bizim daha ne söylemek istediğimiz biz kurgulamadan, komut vermeden Allah biliyor. Dolayısıyla Rabbimiz Teala Hazretleri insanda samimiyete bakıyor. İlla ki işin ilmini öğrenmek daha güzel olur. Samimiyetle bunu birleştirirsek daha güzel olur. Ama ne demek istiyorum? Allahu Teala ben kainatta yarattığım hiçbir yere sığmam. Sadece kulumun kalbine sığarım. Kalp o kadar önemli bir yer. Hele bu adam Allah adamıysa asla şu Allah adamlarını kırmamaya gayret edelim. Bu köyde, bu civarda bunu çok gördüm. Allah razı olsun. Din insanına saygı var. Saygı göstermeyen de çevre köylerden duyuyoruz. Saygı göstermeyen de bilmediğinden göstermiyordur. Genel itibariyle Trakya bölgesinin insanı kibar. Kırıcı, dökücü, yıkıcı değil. Kendilerine zararları var. Ah bir oraları düzeltseler ama ben samimiyetlerine inanıyorum ve samimiyetlerine inandığım için de dua ediyorum. Rabbimiz Teala Hazretleri onlara güzel böyle kul olabilmeyi, halis, muhlis kul olabilmeyi nasip eylesin diyorum. O yüzden oruç tutarken şu dilimize midemizden daha çok oruç tutturmamız gerekiyor. Hakikaten midene yaptığın oruç ibadeti sadece sana faydası var. Dünya ve ahiretine, dünyada sağlık, şifa, ahirette de Allah-u Teala'nın emrini yerine getirdiğimiz için. Ama şu dil orucu var ya, işte bu dil orucu bir kalbe, nazargâh-ı ilahiyeye yer yapar, kırar, orayı yeşillendirir, yine orayı bir kor haline, bir kömür haline de getirebilir. Yani dilimizden çıkan söz çok önemlidir. Güzel söz sadakadır, güler yüz sadakadır. Bunu bilerek dilimize de oruç tutturmak mecburiyetindeyiz. Aslında genel mana itibariyle bütün azalarımızla oruç tutmamız lazım. Midemize tuttuk, dilimize tutturduk, gözümüze de tutturmamız lazım. Oruç tuttum, oruç tutuyorum. Aynı şekilde harama bakarsam o orucun bir kıymeti, bir lezzeti, bir ehemmiyeti kalır mı? Ya bir yemeğin içerisine azıcık tuz atmasan yemeği yemiyorsun. Yemekten lezzet almıyorsun. Beynin sendeki tuz ihtiyacını istiyor. Veyahut da şekerli çay içenler bilir. Çayın içerisine şeker atmadan içemezsin. Veyahut da tam tersini düşün. Şekersiz çay içenler şekerin ucunu değdirsen o şekeri çayı içemezler. Şerbet gibi gelir.
Tıpkı ondaki aldığın lezzet gibi orucun da bir ehemmiyeti ve lezzeti vardır. Tam manasıyla gözle de oruç tutmazsan o orucun bir manası olmaz. Yani Allah muhafaza aç kaldığımızla kalırız. O yüzden oruç ibadetini bütün azalarımızla tutmalıyız ki orucun manasına erişelim. Müslüman öyle kimsedir ki Allahu Teala ona oruç tut dediyse en iyi şekilde bu ibadeti yerine getirir. Müslümana Allah namaz kıl dediyse o Müslüman onu en güzel şekliyle yerine getirir. Dolayısıyla samimiyet, yani buradaki konumuz aslında Allah'a samimiyetti. Allah'a muhabbetimizdi. Allah hakikaten fiillerden önce samimiyete bakıyor. Hal ve hareketimizde, duamızda. Sen gerçekten samimiysen, ben her zaman onu dedim. Güzel adam, temiz adam, samimi adamların hepsi Allah'ın izniyle gün geliyor, Rabbimizin emir ettiği çerçeve içerisine giriveriyor. Namaz kılmıyorsa namaza başlıyor. Oruç tutmuyorsa oruca başlıyor. Kötü bir ahlak üzerindeyse bırakıveriyor onu. Dolayısıyla bu samimiyet çok önemli. Samimi olursak şeytanın bizi aldatmalarında, şeytanın hayatımızda önümüze koymuş olduğu bariyerlerde aşmakta olur ya, imtihan dünyasındayız. Her daim imtihandayız. Ne olacak? Bir yerde tökezleyebiliriz. O bariyerlerden geçemeyebiliriz. Şeytan bu kıyamet sabahına kadar mühlet aldı Allah'tan. Kıyamet sabahına kadar senin kullarının diyor önlerine oturacağım. Senin yolunda ibadet eden, sana zikreden, senin için uğraşanların çevirmeye uğraşacağım. Ama Allah-u Teala da buyuruyor ki bazılarını çeviremeyeceksin. Kim onlar? Salih kul, hakiki kul, niyeti halis kul. İşte niyetimiz halis olursa, her zaman her şeyin iyisini düşünürsek, bak böyle olmak lazım. Olaylara iki insan bakışı vardır. Bir olayla karşılaştığı zaman hemen her şeyin kötüsünü düşünür. Bu çok yanlış bir şey. İnançsız olsam dahi, ben bir zamanlar bir kurumda çalışıyordum. Kurumsal bir büyük firmada. Böyle inançsız bir müdürümüz vardı ama adamın farklı bir inancı vardı. Pozitif enerji gönder, pozitif olsun diyordu. Negatif enerji gönderirsen negatif olur diyordu. Aslında bizdeki dua, Allah'tan dua edip hayır istersen hayır olur. Bu adam inanıyor ama bunu evrene bir mesajla, bir titreşimle yapılacağına inanıyor. Neyse, şunu demeye çalışıyorum. Bu samimiyet olduğu müddetçe Rabbimiz buyuruyor ki şeytan sen onların önlerine tuzak kuramayacaksın. Seni alt edecekler, seni geçecekler. Dolayısıyla samimi olduğumuz zaman, bir şeyle imtihan olduğumuzda Allah'ın izniyle hemen geçiveririz. Bir yanlışa düşmek içindeyken bile olur ya insanız, imtihandayız. Karşımıza gelir bir imtihan, para olur, mal olur, Aile ilişkilerimiz olur, sülale ilişkilerimiz olur, komşu ilişkilerimiz olur. Her şey olabilir. Bizi celbedecek bir günaha batmak üzereyken eğer samimiysek bir ayet duyduğumuzda, bir hadis duyduğumuzda hemen yola giriyoruz. Çoğu insana bu tesir etmez. Ama samimiysek tesir eder. Nereden biliyorum? Çünkü Rabbimiz oruç tuttuğunuzda münakaşaya girmeyin diyor ya Efendimiz. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Oruç tuttuğunuz vakit münakaşaya girmeyin. Biri sizinle münakaşaya girdiğinde ona deyin ki iki defa ben oruçluyum, ben oruçluyum deyin ve yolunuza bakın. Buradan anlıyorum ki eğer karşıdaki hakikaten samimiyse, bir gaflete düşmüş benimle münakaşada ama Allah'a ve Resulüne itaat içerisindeyse o an ona oruçluyum demek fayda sağlayacaktır. Yaşadığımız bir hadiseyi anlatayım. Şimdi samimi olduğumuz zaman illa böyle evliya gibi yaşayacağım manasına gelmiyor. İmtihan gelecek ama bir ayet işittiğimizde karşıdaki haklı olabilir. Sana der ki bak arkadaş bu yaptığın yanlış. Bak sana burada ayetle cevap veriyorum, hadisle cevap veriyorum dediği zaman hemen sen idrak edebilirsin samimiysen. Nitekim bunu bu son umre yolculuğumuzdan dönerken yaşadık. Çok güzel oldu. Yani bir ders niteliğinde oldu hakikaten. Malumunuz belki yaşayanlar görmüştür. Bizim havalanlarından Arabistan'a yolculukta, Arabistan'dan da Türkiye yolculuklarında biraz sıkıntılar yaşanabiliyor. Bazı kendini bilmez diyeyim, bize sıkıntı çıkarabiliyor. Bizimkiler de onlara sıkıntı çıkarıyor olabilir. Dolayısıyla böyle bir zıt bir şey var. Biz de Allahu Alem Medine-i Münevvere'de son gecede ben bir rüya gördüm. Hatta muhterem abiye de anlattım rüyayı. Resulullah'ın huzurundayız. İki tane Arap'la kavga ediyorum genç rüyada. Allah Allah. Kolay kolay kavga eden bir insan değilim. Rüyada dahi. Ben normalde etmem. Rüyada dahi kavga ettiğimi görmemişimdir. Kolay kolay. Allah Allah dedim ya. Arabistan'da bir de Araplarla kavga ediyorum. İki tane Arap. Ama nasıl dövüyorum biliyor musun? Bir geliyor ona bir tokat, bir geliyor öbürüne tokat. Güzel de dövüyorum. Koca koca adamı. Allah Allah dedim ya. Bunda bir hikmet var. Bir de Resulullah'ın huzurundayım. Bu rüya ne ola ki? Sonra adamları ikişer tokatla gönderdim. Gittiler. Hiç devam da etmediler. Ya burası bizim beldemiz, burası bizim memleketimiz. Nasıl biz burasını demediler. Yürüdüler, edepleriyle gittiler tokatı yiyince. Dedim ki bunda bir şey var. Rüyalarıma genelde itibar ederim. Yani böyle niyetim halis olduğu için rüyaların birçoğunu yaşarım. Dedim ki bu rüya çıkacak bugün, bugün ya da yarın. Uçağa doğru gidiyoruz. Arabistan'ı terk edeceğiz. Bu gişelerde, bu uçak biletlerini kesen kısımlarda sıkıntı yaşadığımızı söyledim. Dedim ki Allah alem burada olabilir ama ne hikmetse buradan giderken de hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gelirken de ilk biz girdik o uçak şeyine, sırasına. Normalde 3 saat önceden bizi alırlar, orada bekletirler. Kimse yok. Girdik. Ya dedim bu kadar rahatlıkla bir sıkıntı olur.
Daha valizimizi vermeye başladık. Adam valizi aldı, işte 25 kilo hakkımız var. Biz onu böldük, yarısını hurmaya, yarısını bagaja. Benim bagajın birini attı içeriye, gönderdi uçağa, yallah. Kilo hakkımın yarısına da dedi ki 200 riyal hacı ver. 200 riyal istiyor benden. 2000 liraya yakın para. Parası sıkıntı değil de ya ben zaten onu ikiye bölmüşüm. Senin para alacağını bilsem valizin içerisinde de korum. Valizin içerisinde yer var. Başladı 200 riyal istiyor. Biletin hiçbir prosedüründe böyle bir şey de yazmıyor. 25 kilo bagaj hakkım var. Dolayısıyla önceden de söylese onun içine koyardım. Gördü, söylemedi. Hatta ikisini bir koydum tartıya. Dedi indir birini. Orada bir art niyet aradım. İmtihan dedim ya. Onlar da Müslüman insanlar. İmtihan oluyor ama. Belki rüşvet alıyor. Belki kendilerince bir prosedürleri var, maddeleri, onu biz görmemişiz. Dolayısıyla benim bunu ödemeyeceğimi söyledim kendilerine. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sırada bekliyoruz. Israrla istiyor. Getir diyorum bagajımı geri, içine koyayım. Bagaj diyor gitti. Uçakta bagaj gelmez bir daha diyor. Ya bu işi iyice yokuşa sürdü. Gittim arkadan müdürünü aldım geldim. Müdürü de güzel bir insan ama ne dediysem olmadı. İkisi birlik oldular bu sefer. İlla da 200 riyal, illa da 200 riyal. Çıkışı yok. Ya o hurmadan vazgeçeceksin. Zemzemin birinden vazgeçtik. Bütün havalarına zemzem dağıttık. Ya da hurmayı bütün havalarına dağıtacağız. Dedim ya bu iş böyle olur mu? Allah Allah, böyle saçma bir şey olur mu? Dedim ki bak kardeş, getir bagajımı ama rüyamın gerçekleştiğini anlıyorum. Çünkü dövüşüyorum, iki tane de adam var. Kavga demek illaki böyle tokatla bir münasebetle olacak bir şey değil. Münakaşa da kavgadır ve galip gelmek de dövmek manasına gelir. Dolayısıyla dedim ki benim münakaşam bu, benim burada galip gelmem lazım. Vazgeçmiyorum o yüzden. İşte muhterem abiler diyor ya getir bizim çantalara paylaştıralım, uğraşma şunlarla falan. Diyorum ki bu rüya gerçekleşecek. Sonra o adama iyice izah ettim. Dedim ki bak getir bagajını, o müdürüne söyledim. Bagajımı getir arkadaş. İçerisine koyayım bunu, paketleyeyim, size vereyim. 25 kilo olsun. Yok dedi, olmuyor. 2 saat, 3 saat sürer uçak kalkar vesaire. Daraldım, çıkmaza girdim. Dedim ki ne olacak? Hemen aklıma Peygamberimizin hadis-i şerifi geldi. Bakın ne diyorum? Samimi ve ihlaslı olursanız, imtihanın neresinde olursanız olun, bir ayet ve bir hadis duyduğunuzda hemen ona itibar edersiniz. Onlara dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Arapça tam söylüyoruz. Gözleri şöyle kesildi. Niye? Beşeri muhabbeti kestik. Allah Resulü'nün sözü açıldı artık. Birden fokuslandılar bana ikisi de. Onlar benden daha iyi biliyor Resulullah'ın ne buyurduğunu ama o an belki aklarına gelmedi. Onlar belki Kur'an'ı biz hafızız ama Türkçe mealini, tam Arapçasını, tam manasını bilmediğimiz için bütün Kur'an'a kelime itibariyle, mana itibariyle hakim olamayabiliriz. Ama onlar birçoğu daha iyi biliyor. Dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Birden çıkış yaptım böyle. Aynı o tokat gibi. Birden gözlerini açtılar.
Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Nefret ettirmeyin, sevdirin dedim. Muhterem abi de gördü. Hemen arkasını döndü. O bagaj alan adama böyle yaptı. Böyle böyle el işaret yaptı. Al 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 dedi böyle. Bir anda çözüldü. Ben bir gülmeye başladım. Bakın o dar anımda bir daralmıştım. Ama çantalar verdikten sonra bir hoşuma gitti. Vallahi çantayı unuttum. Hurmayı unuttum. Gideceğimiz kalacağımızı da unuttum. Velev ki orada kalalım, uçak kaçsın. Ne hoşuma gitti biliyor musunuz? Allah Resulü'nün emrini duyar duymaz ben daha bu kadar hızlı bir şekilde tesir altına gireni görmedim. Şak diye tesir etti. Hemen koydular. Ben bir duaya başladım. Allah-u Alem o bagaj alan arkadaş da hastaydı. Böyle saçları her tarafı dökülmüştü. Kemoterapi görüyor olabilir. Varsa dedim ya Rabbi hastalığını gider. Hemen dua ettim. Ötekine dua ettim. Ya Rabbi tekrardan İslam birliğini nasip et. Tekrardan şu Arabistan'a fethi mübini nasip et. Bu zulmü bunların elinden kurtar, zulüm hükümetini. Burayı tekrardan Filistin'e yardım eden, Müslümanlara yardım eden, İslam birliği içerisinde olan Müslümanlar ile dua ettim. Kim için ettim? Vallahi o çocuk, o müdür ötekinin hadisi şerife böyle itibar ettiği için. Ya bu ihlaslı adamda ve samimi adamda tesir eder. Hatta muhterem abiye dedim ki eğer belki bizim Türkiye'de şuursuz birine denk gelseydik, Müslüman şuursuz birine, Müslüman ama şuursuz, onunla böyle bir münakaşaya girseydik bir otobüste bir yerde ve ona deseydik ki ya sen biliyor musun Resulullah böyle dedi, bana ne derdi? Ya bize din pazarlama, biz biliyoruz kardeşim, işine bak derdi belki. Belki dini kullandığını zannedip iki kat bana öfkelenebilirdi, değil mi? Ama orada bu hadisi şerifin hızlı tesir ettiğini gördüm ya. Vallahi çantayı mantayı unuttum. Resulullah'a olan sevgimizden, onların ona itibar edişinden çok dua ettik onlara orada. Yani bunu da yaşadık. Burada ne demek istiyorum? Konuya nereden geldik? Samimi olursan, şu nazargâh-ı ilahi, bu kalbinin Allah'ın mekanı olduğunu bilir, her daim samimi bir şekilde hareket edersen, ibadetlerinde, insani ilişkilerinde, beşeri ilişkilerinde, kainattaki bütün hal ve hareketinde samimi olursan, işte sana şeytan ve avaneleri galebe çalamaz. Elhamdülillah kurtulanlardan olursun. Ve Resulullah sevinmez mi ya? Ben ki Resulullah'ın 1400-1500 yıl sonra gelmiş bir ümmeti olmaya, layık olmaya çalışan günahkar, her zaman diyorum ya, işe yaramaz birisi olarak bu kadar sevindiysem Resulullah sevinmez olur mu? Bir de onun mekanındayız. Medine-i Münevvere Resulullah'ın mekanı. Dolayısıyla çok hoşuma gitti. Rabbim Teala Hazretleri samimi olursak bu şekilde bizi her zaman bir ray içerisinde tutar. Bir çerçevenin içerisinde yaşarız. Dışarıya çıkmayız inşallah. O yüzden samimi olacağız. Şunu iyi düşünmek lazım. İnsan dediğimiz varlık her şeyin var olma sebebi.
Yani hep sohbetimde olayı dönüp dolaştırıp iki yere getiriyorum. Farkında mısınız? Bir namaza çıkıyor. Namaz zaten Adem dediğimiz işaretlerden, hallerden ibaret ya. Ruku, elif, işte kıyam, elif, ruku, dal, secde, mim diye adlandırıyoruz ya. Namazın kendisi insan ya, Adem ya. Hep anlatımlarının sonu ya namaza çıkar ya Allah'ı tanımaya çıkar. Farkındaysanız. Bakın yine Rabbimizi iyi tanısak bütün olayı çözeriz. Rabbini iyi tanıyan insan, yani kendini yaratan kişiyi iyi bilen insanın namaz kılmadan yatma gibi olasılığı olamaz. Çok af buyurun, benzetmem abes olacak ama aç yatabilir misin? Evinde yemek varken. Çok sıkışıkken uyuyabilir misin? Bunlar temel ihtiyaçlar. Ya bunu gidermeden yapamıyorsun. Aynı şekilde namazın temel bir ihtiyaç olduğunu bilip yatmadan, kılmadan yatman seni o kadar rahatsız etmesi lazım. Mesanenin patlaması lazım. Beynin patlaması lazım. O kadar rahatsız olman lazım. O yüzden Allah'ı iyi tanıdığın zaman bu aşağıdaki ibadetler, şunlar bunlar çok basit gelir. Dolayısıyla şunu iyi anlamak gerekiyor. Bu Adem var ya, bu insan, bütün kainatın varoluş sebebi. Allah-u Alem 124 bin peygamberdir gelen dünyaya, şu gördüğünüz dünyaya. Belki 4 milyon, belki 5 milyon yıl biçiyorlar. Velev ki 5 milyar olsun, fark eder mi? Sonu geldi mi geldi. Bitti mi bitiyor. Sonsuz bir aleme geçiş yapacağız mı? Yapacağız. Öyle ki bu zaman izafesinde dedik ya, melaikenin dakikası bizimkine uymuyor. Onun mesela bizim 100 yılımız onun 3 dakikası veyahut da 1 dakikası olabiliyor. Dolayısıyla bitti bu ömür. Öbür ahiret sonsuz zamanın olmadığı bir aleme geçiş yapacağız ya. İşte Allahu Teala o 124 bin peygamberi niye göndermiş? Hayvanları yola soksun diye mi? Hayır, insan için göndermiş. Bizim için. 124 bin peygamberin muhatabı kim? İnsan. Ağaçların, suların, denizlerin, kuşların, sizin ihtiyaçlarınızda kullandığınız atların, merkeplerin, ineklerin muhatabı kim? İnsan. Dağların muhatabı kim? Hanginizin gücü dağlara yeter? Yeni yeni dağlara gücümüz yetmeye başladı değil mi? Ayet-i kerimede. Onların dağları yerinden oynatacak gücü dahi olsa Allah'ın dediği olur. O dağlar bile şanlı şanlı gördüğünüz en büyük dağ Everest Dağı'nı bilmiyorum. O bile yeryüzünde Adem'e hizmet için var. Yani kainatın tamamı Adem'e hizmet için var. Hazreti Azrail Adem'e hizmet için var. Hiç diyor mu? Ben seni sevmedim, senin canını almıyorum. Seninle işim olmaz dediği oluyor mu hiç? Veyahut da sen çok güzel insansın, seni canını almayacağım. Hiç görevinden vazgeçtiği oluyor mu? Yok. Yani kainatın her şeyi insan için vardır. İşte bunu bildiğimiz zaman, insan kim olduğunu iyi bildiği zaman bu Kalbindeki Allah'a olan samimiyeti çok yüksek bir yere ulaşır. O zaman da Rabbinle bir muhabbete girmiş olursun. Rabbin Teala Hazretleri sana her zaman aynı Musa'nın o kıssasındaki gibi yardım eder. Ne dediğine bakmaz. Bazen sürçülisan edersin ama Rabbin sendeki o samimiyeti bilir ve her daim yardım eder. Rabbim Teala Hazretleri samimi olan kullarından eylesin. O yüzden orucumuzu tutarken sadece midemize değil, gözümüze, önemli olan dilimize ve bütün azalarımıza tutturmak. Sakın ola sakın kalp kırmamaya, dil ile kalp kırmamaya dikkat edelim. En büyük oruçtur. En büyük, orucun en büyük hareketi dildir. Dil orucu. Sıkıntı. Hani bazı alimler, bazı şeyhler veyahut da zikrinde der ya, susma orucu veriyorum sana. Sus. Susacaksın, konuşmayacaksın. Zordur. Hele çok konuşan siyasetçiler, çok konuşanlara zordur bu susma orucu. Ama Rabbimiz dolayısıyla orucumuzu kamil manada tutan kullarından eylesin. Rabbim Teala Hazretleri hakkı hak bilip, hakka ittibada, batılı batıl bilip, batılla mücadele etmede cümlemize yardım eylesin. Ve ahir davakum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.